Herkese merhaba arkadaşlar. K P S S tarih serimizin en can alıcı konularından biri olan Osmanlı Kültür ve Medeniyeti'nin dördüncü ve artık son bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümle beraber bu devasa konuyu artık noktalıyoruz. Unutmadan söyleyeyim, bu anlatımın P D F'ine her zamanki gibi açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Bence çıktısını alın, üzerine notlar ekleyerek dersi takip edin. Çok daha verimli olacaktır. Peki bu final bölümünde bizi neler bekliyor? Gelin gündemimize hızlıca bir bakalım. Önce Osmanlı'nın ekonomik zihniyetini oluşturan o temel ilkelere gireceğiz. Ardından devletin kasasının nasıl dolduğunu, yani finans ve vergi sistemini masaya yatıracağız. Sonra biraz gözümüzü şenlendirelim, değil mi? Mimarinin en görkemli örnekleri olan saraylara, camilere bakacağız. Hat sanatından resme, müzikten edebiyata kadar sanatın nabzını tutacağız. Ve en sonda da, bakın burası çok önemli, sınav için en kritik olan ilkleri, enleri ve önemli gerçekleri özel tablolarla özetleyeceğiz. Hazırsanız haydi bu kapsamlı konuyu zirvede tamamlıyorum. Haydi o zaman doğrudan konunun kalbine dalalım. Bir imparatorluğu asırlarca ayakta tutan o ekonomik yapıyı şekillendiren temel kavramlar nelerdi? İşte şimdi üretim ve ticareti yöneten bu ilkelerle başlıyoruz. Bu üç ilke Osmanlı'nın ekonomik zihniyetini anlamak için adeta bir anahtar. Bunu unutmayın. İlk ilkemiz gelenekçilik. Bu en basit haliyle ne demek biliyor musunuz? Sosyal ve ekonomik düzeni koruma prensibi. Yani devlet diyor ki, piyasada ne eksik mal olsun ne de fazla mal olsun. Amaç halkın alıştığı düzeni devam ettirmek, kıtlık ya da aşırı üretimle dengeyi bozmamak. Kısacası arz-talep dengesini koruyarak toplumsal huzuru güvence altına almak. Her şeyin olduğu gibi kalması istikrarın temeli olarak görülüyor. İkinci ilkemiz iaşecilik, diğer adıyla provizyonizm. Bu da doğrudan halkın refahıyla ilgili bir şey. Devletin en temel görevlerinden biri piyasada her zaman yeterli miktarda kaliteli ve uygun fiyatlı mal bulundurmak. Amaç ne peki? Halkın temel ihtiyaçlarının kolayca karşılanmasını sağlamak. Çünkü biliyorsunuz aç bir halk mutlu bir halk değildir. Bolluk ve bereket devletin meşruiyetinin ve gücünün bir parçası olarak görülüyor. Ve işte geldik sınavlar için en önemli, en can alıcı kavrama, fiskalizm. Arkadaşlar bu kavrama çok ama çok dikkat edin, kitabınızda altını çizin, fosforlu kalemle boyayın. Fiskalizm, devlet hazinesini daima dolu tutma anlayışıdır. Formül çok basit, gelirleri maksimuma çıkar, giderleri minimuma indir. Devletin attığı her ekonomik adımın nihai amacı hazineye en yüksek geliri getirmektir. Bu, Osmanlı maliyesinin temel taşıdır ve devleti ayakta tutan ana damardır diyebiliriz. Peki, Osmanlı bu ilkelerle kendi yağıyla kavrulurken Avrupa'da ne oluyordu? Orada merkantilizm diye bir rüzgar esiyordu. Bu anlayış diyordu ki gerçek zenginlik toprak falan değil, kasandaki altın ve gümüştür.
E, bu yüzden de Avrupalı devletler sürekli dışarıya mal satıp içeriye değerli maden sokmaya çalıştı. İşte Osmanlı'nın gelenekçilik ve iaşecilik gibi kendi içine dönük, istikrarı korumaya odaklı ilkeleri Avrupa'daki bu agresif ve rekabetçi ticaret anlayışı karşısında biraz savunmasız kaldı ve uzun vadede de Osmanlı ekonomisini olumsuz etkiledi. Bu tarihin en önemli dönüm noktalarından biridir. Şimdi de günlük ekonomik hayatı düzenleyen bazı kilit terimlere bakalım. Narh sistemi. Bu, devletin özellikle ekmek, et gibi temel tüketim mallarında bir tavan fiyat belirlemesidir. Amaç, fahiş fiyatların önüne geçip tüketiciyi korumaktır. Gedik ise bugünkü iş yeri açma ruhsatı gibi düşünülebilir, bir dükkan açabilmek için bu hakka yani gedik belgesine sahip olmanız gerekirdi. Şehremini, şehrin imar, temizlik gibi belediye hizmetlerinden sorumluyken muhtesip de çarşıyı, pazarı gezen, esnafı ve ürün kalitesini denetleyen bir nevi zabıtaydı. Gelelim Osmanlı ticaret ve toplum hayatının bel kemiği olan teşkilatlara. Lonca Teşkilatı, esnaf ve zanaatkarları bir araya getiren yapıdır. Şimdi buradaki en önemli nokta ve potansiyel sınav sorusu şu. Lonca'nın Selçuklu'daki ahilikten farkı nedir? Bakın iki temel fark var, bunları asla unutmayın. bir. Loncalara gayrimüslimler de üye olabiliyordu. iki. Ahilik gibi askeri ya da siyasi bir misyonları yoktu. Tamamen ekonomik bir örgütlenmeydi. Diğer yandan menzil teşkilatı, kervanların güvenli iletişimini, Derbent teşkilatı ise ana yolların güvenliğini ve bakımını sağlardı. Mekkari taifesini de günümüzün kargo ve lojistik firmaları gibi düşünebilirsiniz. Hiç fena bir benzetme olmaz. Lonca Teşkilatı'nın kendi içinde tıkır tıkır işleyen bir hiyerarşisi vardı. Bu yapıda sınavda karşınıza çıkabilir, dikkat! En tepede manevi lider olan şeyh veya pir bulunur. Ketüda, Lonca'nın devletle olan resmi işlerini yürüten bir nevi yöneticiydi. Yiğitbaşı, esnafın güvenliğinden ve aralarındaki disiplinden sorumluydu. Ehli hibre, yani bilirkişi heyeti, üretilen malların kalitesini denetler ve narh sisteminde fiyat konusunda devlete yardımcı olurdu. Ve tabii ki mesleği öğrenmenin basamakları: çırak, kalfa ve usta. Ekonominin genel ilkelerinden sonra şimdi de imparatorluğun mali omurgasına, yani paranın kendisine ve o oldukça katmanlı vergi sistemine geçelim. Bakalım devletin çarkları nasıl dönüyordu? Arkadaşlar bu slide çok ama çok önemli. Adeta bir K P S S klasiğidir. Osmanlı parasının gelişimini gösteren bu kronolojiyi mutlaka ama mutlaka bilmelisiniz. İlk bakır parayı kurucu Osman Bey bastırdı. Devlet güçlendikçe Orhan Bey döneminde ilk gümüş akçe geldi. İmparatorluğun gücünün ve zenginliğinin zirvesini simgeleyen ilk altın para yani Sikke-i Hasene ise Fatih Sultan Mehmet bastırdı. Ve son olarak modernleşme çabaları içinde ilk kağıt para olan kayme Sultan Abdülmecit döneminde tedavüle girdi. Bu padişah para eşleştirmesi sıkça sorulur, aman dikkat.
Osmanlı vergi sistemi temelde iki ana kola ayrılıyordu. Şer'i ve örfi vergiler. Aradaki temel fark şudur ve bu mantığı anlarsanız gerisi çok kolay. Şer'i vergiler kaynağını İslam hukukundan yani Kur'an ve sünnetten alır. Kuralları nettir, kolay kolay değiştirilemez. Örfi vergiler ise kaynağını padişahın iradesinden ve devletin o anki ihtiyaçlarından alır. Savaş mı çıktı? Hemen bir sefer vergisi. Acil bir durum mu var? Avarız vergisi. Yani bunlar daha esnek, duruma göre şekillenen vergilerdir. Şimdi en bilinen şer'i vergilere bakalım. Öşür, Müslüman çiftçiden alınan ürün vergisidir, adı üstünde onda bir. Haraç ise gayrimüslim çiftçiden alınan ve oranı biraz daha yüksek olan ürün vergisidir. Cizye, gayrimüslim erkeklerin askere gitmemeleri karşılığında can ve mal güvenliklerinin devlet tarafından sağlanmasının bedeli olarak ödedikleri bir vergidir. Ve çift bozan. Bakın bu çok önemli, yorum sorusu olarak bile gelebilir. Devlet için üretimin devamlılığı kutsaldır. Eğer bir çiftçi toprağını iki yıl üst üste mazeretsiz bir şekilde ekmezse üretim çarkını bozduğu için devlet ondan bu ceza vergisini alırdı. Şimdi de örfi vergilere gelelim. Avarız, savaş, kıtlık, deprem gibi olağanüstü durumlarda halktan toplanan bir vergiydi. Başlangıçta geçiciyken ne yazık ki zamanla kalıcı hale gelmiştir. Ve işte bir ilk bilgisi daha sınav için kritik önemde, mutlaka not alın. Baç vergisi yani pazar yeri vergisi Osmanlı Devleti'nin aldığı ilk vergidir. Osman Bey döneminde pazara mal getirenlerden alınırdı. Bunun dışında savaş zamanı İmdadiye Seferiye, barış zamanı İmdadiye Hazariye gibi durumu özel vergiler de vardı. Hatta Arusane adında evlilik sırasında kız tarafının ödediği bir vergi bile düşünülmüş. Ekonomiyi ve maliyeyi geride bırakıp şimdi ruhumuzu ve gözümüzü dinlendirecek bir konuya geçelim mi? Osmanlı'nın gücünü, estetiğini ve inancını taşa nakşettiği o muhteşem yapılara, saraylara ve camilere şöyle bir göz atalım. Saraylar deyince aklımıza hemen Topkapı gelse de hikaye Bursa'daki Bey Sarayı ile başlıyor. Bu Orhan Bey döneminde inşa edilen ilk Osmanlı sarayıdır. Topkapı Sarayı ise yaklaşık dört yüz yıl boyunca devletin kalbinin attığı yer olmasıyla en önemlisidir. Diğer ilklere çok dikkat. Ağrı Doğu Bayezid'deki İshak Paşa Sarayı, içinde kalorifer sistemine benzer bir ısıtma sistemi barındıran ilk saraydır. Batılılaşma etkisinin mimarideki ilk büyük ve görkemli örneği ise Dolmabahçe Sarayı'dır. Son olarak Yıldız Sarayı da ikinci. Abdülhamid'in imparatorluğu yönettiği merkez olarak özel bir öneme sahiptir. İşte bu ilkler ve özellikler sınavda ayırt edici sorular olarak karşınıza çıkabilir. Peki ilk cami hangisiydi? Osmanlı'nın fethettiği topraklara vurduğu ilk İslami mühür İznik'teki Hacı Özbek Camii'dir. Bu da yine asla unutulmaması gereken çok önemli bir ilk bilgisidir.
Evet, geldik Osmanlı mimarisinin zirvesine, en önemli slaytlardan birine. Mimar Sinan ve onun kariyerini özetleyen üç şaheseri. Bakın bu üçleme, ÖSYM'nin sormayı en sevdiği, adeta vazgeçilmez konularından biridir. Sinan, kariyerini kendisi bu şekilde tanımlıyor. İstanbul'daki Şehzade Camii için çıraklık eserim, yine İstanbul'un incisi o muhteşem Süleymaniye için kalfalık eserim ve mimari dehasının doruk noktası olan Edirne'deki Selimiye Camii için ustalık eserim der. Bu sıralamayı, eserleri ve bulundukları şehirleri kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Mimar Sinan dışında da elbette çok önemli camiler var. Mesela Nuri Osmaniye Camii, batılılaşma etkisinin dini mimariye yansıdığı ilk örnektir ve Avrupa'daki barok üslubuyla dikkat çeker. Bu da bir ilk olduğu için sınav adına önemlidir. Ve tabii ki İstanbul'un silüetinin vazgeçilmezi altı minaresiyle göğe yükselen Sultanahmet Camii. Yani yabancıların bildiği adıyla Mavi Cami. Bu harika yapının mimarının da Mimar Sinan'ın en parlak öğrencilerinden Sedefkar Mehmet Ağa olduğunu unutmayalım. Mimarinin o görkemli dünyasından sonra şimdi de imparatorluğun daha incelikli sanat geleneklerini, kalemin zarafetinden fırçanın renklerine, müziğin tınılarına kadar keşfetme zamanı. Osmanlı sanatını anlamak için şu meşhur ve harika sözle başlamak en doğrusu olur. Bu söz, hat sanatının yani güzel yazı sanatının merkezinin İstanbul olduğunu ne kadar da güzel özetliyor, değil mi? Osmanlı için yazı sadece bir iletişim aracı değildi. Estetiğin, sabrın ve maneviyatın zirveye ulaştığı kutsal bir sanat dalıydı. Bu slaytta gördüğünüz her bir madde birer soru potansiyeli taşıyor. Hat sanatında zirve isim, hattatların kıblesi lakabıyla anılan Şeyh Hamdullah'tır. Minyatürde, yani o küçük, detaylı ve perspektifsiz resim sanatında bu işle uğraşanlara nakkaş denirdi. Matrakçı Nasuh ve Lale Devri'nin meşhur sanatçısı Levni önemli isimlerdir. Tezhip, el yazması kitapları altın tozuyla süsleme sanatıdır ve ustasına müzehip denir. Müzikte ise İtri ve Dede Efendi gibi dünya çapında büyük bestekarlar yetişmiştir. Ve yine bir ilk, Batı tarzı piyano dersi alan ilk padişah Sultan Abdülmecit'tir. Resim sanatının Osmanlı'daki serüveni de adeta bir filmi andırır. Başta tasvir yasağı nedeniyle mesafeli durulsa da bu duvar yavaş yavaş yıkıldı. Bu değişimin öncüsü kimdi? Tabii ki bir Rönesans hükümdarı olan Fatih Sultan Mehmet. İtalyan ressam Bellini'ye portresini yaptırarak bir çığır açmıştır. Yıllar sonra ikinci. Mahmut bu adımı daha da ileri götürerek kendi portrelerini devlet dairelerine astırdı ve resme resmi bir kimlik kazandırdı. Resmin halkla buluşması ise Şeker Ahmet Paşa'nın açtığı ilk resim sergisiyle oldu. Ve tabii ki sadece bir ressam değil, bir arkeolog, bir müzeci, bir aydın olan Osman Hamdi Bey. Kaplumbağa Terbiyecisi gibi ikonik tablolarıyla hepimizin tanıdığı bu büyük isim bu alandaki en önemli figürdür.
Şimdi de hem halkın gönlünün hem de sarayın zihninin sesini yansıtan edebi geleneklere kısaca bir göz atalım. Osmanlı edebiyatını iki ana nehir gibi düşünebilirsiniz. Bir yanda halkın içinden çıkan, sade, anlaşılır bir dille aşkı, kahramanlığı, doğayı anlatan sözlü edebiyat ya da halk edebiyatı akar. Saz eşliğinde söylenen koşmalar ve destanlar bu geleneğin temelini oluşturur. Karacaoğlan, Dadaloğlu, Köroğlu bu geleneğin en büyük temsilcileridir. Diğer yandaysa saray ve çevresinde gelişen, Arapça ve Farsça kelimelerin yoğun olduğu, sanatlı ve kurallı bir dil kullanan yazılı edebiyat yani divan edebiyatı bulunur. Burada amaç estetik bir zevk oluşturmak ve söz ustalığını göstermektir. Baki, Fuzuli, Nefi ve Lale Devri şairi Nedim bu ekolün zirveleridir. Evet arkadaşlar, geldik anlatımımızın en önemli, en kritik bölümüne. Ders boyunca bahsettiğimiz ve sınavda çıkma potansiyeli en yüksek bilgileri bir araya getirdiğimiz özet tablolarımıza. Lütfen buraya çok dikkat kesilin, zihninizi tamamen buraya odaklayın. İlk tablomuzla başlıyoruz, yavaş ve sindirerek gidelim. İlk sarayımız Bursa'daki Bey Sarayı. En uzun süre yönetim merkezi olan saray Topkapı Sarayı. Peki Batı tarzında yapılan ilk saray hangisiydi? Dolmabahçe Sarayı. Devletin aldığı ilk vergi, çok önemli, baç yani pazar vergisi. İlk bakır parayı kim bastırdı? Osman Bey. İlk altın parayı bastıran padişahımız Fatih Sultan Mehmet ve ilk kağıt para Sultan Abdülmecit dönemi. Bu bilgiler doğrudan bilgi sorusu olarak karşınıza çıkabilir. İkinci ve son özet tablomuzla devam edelim. Tekrar ediyoruz. İlk camimiz neresiydi? İznik Hacı Özbek Camii. Batı tarzında yapılan ilk cami Nuruosmaniye Camii. Mimar Sinan'ın ustalık eserim dediği o eşsiz yapı Edirne'deki Selimiye Camii. Hattatların kıblesi olarak anılan Hattat, Şeyh Hamdullah. Portresini yaptıran ilk padişah, bir devrim başlangıcı Fatih Sultan Mehmet. İlk resim sergisini açan sanatçımız Şeker Ahmet Paşa ve Batı tarzı müzik dersi alan ilk padişah Sultan Abdülmecit. Bu iki tabloyu adeta fotoğrafik hafızanıza alın. Sınavda size çok zaman kazandıracaktır. Ve bitirmeden önce öğrendiklerimizi pekiştirmek için hızlı bir tekrar sorusu gelsin. Hangi Osmanlı esnaf teşkilatı gayrimüslimleri de içine alması ve askeri bir işlevinin olmamasıyla kendisinden önceki ahilik sisteminden ayrılıyordu? Eminim hepiniz doğru cevabı verdiniz. Evet, cevabınızın Lonca Teşkilatı olduğunu duyar gibiyim. Harikasınız. Evet arkadaşlar, Osmanlı kültür ve medeniyeti gibi devasa bir konuyu bu anlatımla tamamlamış bulunuyoruz. Umarım sizler için verimli ve akılda kalıcı bir çalışma olmuştur. Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve düşüncelerinizi yorum olarak paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki konuda görüşmek üzere, hepinize iyi çalışmalar.